Merhaba arkadaşlar. Derece yapanlar kaç saat ders çalıştı? Bununla ilgili bir video yapmaya çalışalım. Derece yapanlar acaba günde bir saat mi çalıştı ya da yarım saat mi çalıştı? Bunu bilemeyiz. Derece yapanlar acaba günde iki saat mi ders çalıştı ya da derece yapmak için yoksa günde üç saat mi çalışmak gerek ya da günde dört saatten daha fazla mı çalışmak gerekiyor? Bunu biz bilemeyiz. Yani net bunu söyleyebiliriz. Fakat iki bin on altı, iki bin on altı Y G S birincisi vardı. iki bin on altı Y G S birincisi. Şöyle bir ifadesi vardı. Yani YouTube'da aratırabilirsiniz, Google'da aratırabilirsiniz. Şunu söylemişti. Ne kadar ders çalıştın? Şunu söylüyordu. Ben ş-, yani söyleyemiyorum ama buraya yazıyorum ben gibi. Yani nokta nokta gibi ders çalıştım diyordu bu adam. Fakat bundan önceki derece yapan şahıslar, kişiler dinlediğimizde, kulak verdiğimizde her zaman şunu diyordu. Yani biz şöyle müzik dinliyorduk diyordu. Mesela müzik dinliyordu. Ben top oynuyordum diyor. Yani to-, futbola da zaman ayırdım diyordu. Hatta oyuna da zaman ayırıyordum diyordu. Oyun da oynuyordu, müzik de dinliyordu. Hatta geziyordu, tozuyordu. Hatta yüzmeye de gittiğini söyleyenler vardı. Yani bu arada geriye kalan zamanlarda planlı ve istikrarlı bir şekilde ders çalıştığını söylediler. Peki bu nasıl oluyor? Bunu açıklamaya çalışalım. Evet. Şöyle toplam üç maddede açıklamaya çalışacağım. Şöyle birinci madde, ikinci madde ve üçüncü madde biçimde açıklamaya çalışacağım. Şunu söylemek gerekiyor. Şimdi çokça duyuyoruz öğrencilerimizden çok ders çalışan öğrenciler var. Gerçekten yani bu işi abarta, abartı şeklinde yapanlar da var. Yani günde on saat ders çalışanlar var. Okullarda mesela sınavda ve yazılıda bakıyorsun on saat ders çalışmış. Fakat yine notları o kadar iyi değil. Hatta abartanlar bile var. on beş saat ders çalışanlar da var. Fakat yine istediği sonucu elde etmiş söyleyemem. Fakat doğru teknik, doğru yöntem ve kendini tanıyan, bilen öğrenciler gerçekten on saatten daha az bir süre ders çalıştılar. Yani altı yedi saat ders çalıştılar. Ve bunlara baktığımızda gerçekten derece yaptıklarını görebilirim. Yani birinci oldular ya da ikinci oldular ya da üçüncü oldular ve derece yaptılar bunlar. Peki bunlar nasıl oldu? Onu anlatmaya devam edelim. Şimdi çokça çalışmayı aslında şuna benzetebiliriz. Yani burada bir altın rezervi var diyelim. Burada rezerv var. Yani rezerv ya da hazine var. Fakat burada hazine yok diyelim. Siz bu hazine olmayan adada ne kadar çok çalışma yaparsanız yapın altına ulaşamayacaksınız. Fakat rezervi olan bir yerde doğru yöntem, doğru teknik ve doğru taktikle bu altını, yani bu hazineyi aradığınızda bu altını bulabileceksiniz. Şimdi ikinci maddeye geçelim.
Doğru stratejimiz ne olmalı? Hangi stratejiyle, hangi yöntemle ders çalışmam gerekiyor? Öncelikle bir insan kendini çok iyi tanımalı ve doğru yer seçmeli. Yani bu insanın yani otobüste ya da yatarak, yatarak ders olmaz, onu söyleyeyim. Uzanarak ders olmaz. Ya da şöyle otobüste çalışıyorum diyor. Otobüste de verimli ders olmaz, onu da söyleyebilirim. Yani sarsıla sarsıla ne kadar başarılı olabilirsin? Hiçbir şekilde bir faydası olmayacaktır. Ya da müzik dinleyerek, müzik dinleyerek de ders çalışılmaz. Onu da söyleyelim. Müziğe de müziksiz ders çalışılması gerekiyor. Yer söyledik. Şimdi zaman, uygun bir zaman dilimi. Yani herkesin okula gidenler var, dershaneye gidenler var. Okul ve dershane beraber gidenler tabii ki var. Yani mezun olan öğrencilerden bahsettim. Doğru zaman seçmek gerekiyor. Yani bu da kişiden kişiye değişebilir. Bazıları sabah çok erken uyanıp ders çalışmak daha kalıcı olduğunu söylüyorlar. Fakat bazıları da öğleden sonra, öğleden sonra, bazıları da sabah. Sabah yazdım, akşam, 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 gece. Benim de, ben de tabiri caizse ben de yaklaşık bir beş altı yıl önce ya da on yıl önce, on yıl oldu, on yıl önce, evet on yıl önce bir sınava girmiştim. Yani bu sınavın adı K P S S sınavı vardı. Ben Türkiye'de derece yaptım. Yani derece dediğim ilk iki yüzdeydim. Evet, iki yüzüncü olmuştum. iki yüzüncü olmuştum. Fakat zaten benim alanım, branşımda çok fazla alım olduğu için iki yüze gerek yoktu. Hatta üç bininci bile rahat bir şekilde atandı. Ben de şunu fark ettim ki çokça ders çalışmışım. Gereksiz ve anlamsız bir şekilde kendimi heba etmiştim. Yani gezmedim, dolaşmadım, futbol oynamadım, televizyon izlemedim. Sadece sınava çalıştım. Benim taktiğim de geceydi. Ben gece çalışmayı seviyordum. Yani sessiz bir ortam, herkes uyuyor, ses yok, gürültü yok, telefon açan yok. Hatta geceleri sosyal medyalar biraz sakin oluyor. Bu benim için doğru bir zamandı. Gece doğru bir zamandı. Yani çok abartıyordum. Yani sekizde derse başlıyordum. Sabah altıya kadar, sabah altıya kadar ders çalışıyordum. Fakat sonradan anladım ki kendimi o yıl heba etmişim. Çok gereksiz bir ders çalışma yapmışım. Çünkü zaten iki yüzüncü olmuştum. Bir de doğru ders. Yani mesela benim matematiğim gerçekten çok iyiydi. Ben matematiğe çok az zaman ayırdım. Az zaman ayırdım. Benim tarih ve coğrafyam sıfırdı. Çok kötüydü. Bunlara çok zaman ayırıyordum. Yani günde üç dört gün tarih ve coğrafya çalışıyordum. Zaten tarih ve coğrafyadan faydasını gördüm. Full çekmiştim. Yani doğru dersi de bulmak gerekiyor. Türkçem çok zayıftı. Türkçe ağırlık vermeme rağmen başarılı olamamıştım. Onu da söyleyelim. Türkçem çok zayıftı bu arada. Yani doğru strateji, yöntem ve teknik çok önemlidir. Önemli olan son olarak şunu söyleyelim. Yani ders çalışmak saati, zamanı kişiden kişiye değişebilir. Günde beş saat çalış, altı saat çalış, bu çok yanılgı bir bilgidir. Bakıyorsun internette ders çalışma programları vardır. Hazır paket. İşte birinci ders, ikinci ders, Üçüncü ders mesela bu birinci gün, ikinci gün paket halinde olan ders programları vardır. İşte yazıyor matematik, matematik, fizik ve e, fizik ve kimya ve kimya. Yani bu hatalıdır. Yani bu da kişiden kişiye değişebilir. Zaten sayısal dersleri yaptım. Yani bir insan oturup kendi programını kendisi yapması gerekiyor. Her şeyden önce kendini iyi tanıması gerekiyor. İyi yönlerini, kötü yönlerini, fırsatlarını, imkanlarını iyi değerlendirmesi gerekiyor. Elindeki kaynaklara iyi bakması gerekiyor. Bu açıdan önemli olan verimli, planlı çalışmaktır. Tabii verimli, planlı çalışmak yani günde bir saat çalışan derece yapamaz. Günde iki saat çalışan da derece yapamaz fakat kazanabilir. E, günde üç saat yani derece yapabilir. Çokça duydum. Yani derece yapmış fakat günde üç saat çalışmış. Bu mümkündür, olabilirdir. Söyleyeceklerim bu kadar. E, videoyu beğenmenizi istirham ediyorum. Çünkü beğenirseniz ve yorum yaparsanız bu bizim için bir enerji oluyor ve bununla ilgili videolar çekmeye devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.